Merhaba arkadaşlar, bugün Bursa'dayız. Bursa'yı geziyoruz. Sizler için Ulu Camii'yi tanıtmak istedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ulu Cami arkadaşlar Yıldırım Beyazıt tarafından bin üç yüz doksan altı ile bin üç yüz doksan dokuz yılları arasında e, Niğbolu Zaferi'nden sonra yaptırılmak istenen bir cami. E, Yıldırım Beyazıt burada yirmi adet mescit yaptırmayı düşünüyor. E, daha sonra damadı Emir Sultan ona böyle bir kubbeli cami öneriyor arkadaşlar. Ee, Osmanlı mimarisinin ilk örneklerinden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir cami. İçerisi maneviyat dolu. Ee, dünyanın her yerinden gelenler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turistler, yabancı turistler. İçinde şadırvanı var arkadaşlar. Abdest alınacak yerleri var. Aynı zamanda caminin içinde de bir şadırvanı var arkadaşlar. İlk kez gördüğüm bir örnek camilerimizde. İçerisi gayet güzel, bahçesi gayet geniş arkadaşlar. Maneviyat dolu bir yer. Taş cami mimarisi yapılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sapasağlam e, ayakta. Yakın bilgilerini de bir kontrol edelim arkadaşlar, doğru bilgi verelim. UNESCO Kültür Mirası'nda arkadaşlar camimiz. iki bin sekiz iki bin on yılları arasında onarım görüyor arkadaşlar. iki bin on dört yılından itibaren UNESCO Dünya Mirası listesine ilan edilmiş bir cami arkadaşlar. Osmanlı mimarisinde çok kubbeli cami formunun en büyük örneği olmuştur arkadaşlar. İslam dinine kutsal nakalar için bu dönemin alimler tarafından beşinci makam Mekke, Medine, Kudüs ve Şam'dan sonra beşinci makam olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. Dikdörtgen planlı olan Ulu Cami yirmi adet kubbe ile örtülüdür. Cami içinde bulunan ve bazıları Abdül Fettah Efendi, Kazasker Mustafa İzzet Efendi, Sami Efendi, Şefik Efendi gibi meşhur hattatlarla ait olan yaklaşık iki yüz adet yazı hat sanatının özgün örnekleri olarak gösterilmektedir. Dönemin önemli alimlerinden olan Damat Emir Sultan önerisiyle yapılıyor arkadaşlar. Mimarı da Ali Neccar olduğu bilinmektedir. Gerçekten güzel, ulvi bir bina, cami arkadaşlar yani. Tarihe ışık tutuyor. Aynı zamanda arkadaşlar minberin doğu yüzünde güneş sistemi, batı yüzünde ise Samanyolu galaksisi tasvir edilmiştir arkadaşlar. O da önemli bir videomuz şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.